Avrupa Birliği Sahil Temizleme Kampanyası, AB'nin plastik kirliliğini, deniz çöplerini azaltma ve önleme çabalarını vurgulayan küresel bir kampanyadır. Biz de bu çabanın içinde yer almaktan memnuniyet duyuyoruz. Deniz çöpleri küresel bir sorundur. Avrupa Birliği ve Türkiye deniz sınırlarını paylaşmakta ve benzer çevresel zorluklarla karşı karşıya kalmaktadır.
Mersin çok kadim bir şehir. Binlerce yıldır insanların odağı. Temel sebebinden dağla deniz arasında, yani suyun kıyısında. Su onun için bütün medeniyetimizin temeli. İnsan bulunduğu bölgede de insan faaliyetleri birebir bu su döngüsünün tam merkezinde yer alıyor. Bunun ötesinde nehir havzalarında, nehir kenarlarındaki ekosistemi tahrip ettiğimiz için buradaki besin emisyonlarını etkiliyoruz. Bütün bunlar kıyılarımıza gelen her türlü kirlilik yükünü birebir etkiliyor.
Şimdi öncelikle Akdeniz Havzası iklim değişiminden en fazla etkilenen havzalardan biri. Yani dünyadaki 3 tane iklim değişiminden en fazla etkilenmiş olan ve gelecekte de etkilenecek havzalardan biri.
Bunun ana sebeplerinden birkaçı Seyhan, Ceyhan Nehri'nin ve diğer küçük nehirlerinde bu Mersin Körfezi'ne dökülmesi. Adana ve Mersin illerinden gelen endüstriyel atıklar, evsel atıklar ve aynı zamanda Çukurova'nın tarımsal yükü, gübrelemeden kaynaklanan örneğin azot ve fosfor dediğimiz bunların sularla, nehirler aracılığıyla denize gelmesiyle denizlerimiz büyük tehdit altında.
Buradaki ısınmanın ve bunun ötesinde de kuraklaşmanın tüm diğer bölgelerden daha yüksek olması bekleniyor. Hani zaten iklim varyasyonunun ucunda yer alan bir coğrafyayız. Bir de buranın çok çok daha uca doğru, daha sıcağa, daha kurağa doğru gitmesi bekleniyor. Dolayısıyla iklim ve iklim değişimi bizim bölgemiz için çok önemli.
Akdeniz birçok insan faaliyetinin baskısı altında. Bizim bölgemiz bu baskıları en fazla şu anda tecrübe eden, yaşayan bölge durumunda.
Şu an baktığın zaman denizlerimiz çok büyük baskılar altında. Bunun ilkini Marmara'da yaşadık. Marmara Denizi'nde biliyorsunuz 2021 yılında büyük bir müsilaj olayı oldu. Onun ardından İzmir'de şu an bir problem yaşıyoruz. İzmir'de de balık ölümleri oldu biliyorsunuz.
Bence bundan sonraki sıra artık Mersin. Çünkü Mersin'de, yani şu an gördüğümüz maalesef tablo Mersin'de durumun kötüye gittiği.
Tabii denizdeki faaliyetlerden, balıkçılık faaliyeti ya da taşımacılık faaliyeti ya da turizm faaliyetiyle olan kirlilik var ama denizlere baktığımız zaman bu %10'u geçmiyor. Yani inanıldığının aksine başka bir yerden gelen ya da gemilerin attığından çok bizim bölgedeki nehirlerden ve şehirlerden gelen kirlilik bölgeyi kirletmekte.
Ne yazık ki bu kirlilik deniz canlılarına zarar vermekte, insan sağlığını tehdit etmekte ve denizlerden elde edilen ekonomik faydaların sürdürülebilirliğini tehlikeye atmaktadır.
Yani bu denizdeki bu su kalitesi bölgenin, bölge halkının hak ettiği bir su kalitesi değil.
İklim değişikliği bildiğiniz gibi bu sene özellikle 2 derece gibi bir sıcaklık artışıyla göz önüne çıktı ülkemizde, özellikle de Akdeniz'de.
Artan sıcaklıklar sadece suyun sıcaklığını oluşturmuyor. Sudaki akıntı sistemleri, sudaki bazı doğal döngüler ortadan kaybolmuş durumda bölgede. Ve ayrıca bunlar bölgedeki canlıların yapısını da değiştiriyor.
İnsan faaliyetlerinden kaynaklanan kirlilik nedeniyle 2050 yılına kadar denizlerimizde balıktan daha fazla plastik olabileceği tahmin edilmektedir.
Yani ekosistemler zaten halihazırda başka streslerin altındayken kirlilik gibi ek streslere daha zor direnç gösterebilirler. Bu da toplu yıkımların ve daha kötü olayların, mesela balık ölümleri ya da alg patlamaları ya da oksijen azalmaları gibi daha yoğun gözlenmesine sebep olabilir.
Kirliliğin de etkisiyle bu türler daha çok bölgede yer bulmaya başlıyor. Örneğin daha çok deniz anası üremesi bölgede artık görmeye başladık. Ya da işte başka istilacı türleri bölgede görmeye başladık. Dolayısıyla bu baskılar birbirini destekleyerek ekosistemi yıpratıyor.
Burada oluşacak bir etki, örneğin bir balık türünün ortadan kaybolması, azalması bize soframıza gelecek balığı etkileyecektir. Bizim yemeğimizi bile etkiliyor.
Eğer ki biz iklim değişimine iyi hazırlanamazsak, ekosistemlerimizin sağlığını iyi durumda tutamazsak, kirlilik yüklerimizi ve sadece kirlilik yükü olarak düşünmeyelim, insanlık olarak, bütün sektörlerdeki faaliyetlerimiz olarak iyi yönetemezsek, dengesiz, huzursuz, sürekli krizlerle ve ekolojik krizlerle boğuşan bir coğrafyada yaşamak zorunda kalırız. Bu toplu olarak tüm kentimizin, tüm bölgemizin mutluluğunu çok çok olumsuz etkiler.
Bugün burada Mersin Ticaret Sanayi Odası'nın başlatmış olduğu projenin çok değerli olduğunu düşünüyorum. Bir farkındalık olmasını istiyorum. Vatandaşlarımızın gerçekten denizi korumak üzere çalışmalar yapmasını çok arzuluyoruz. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Mersin Ticaret Sanayi Odası elinden geleni yapıyor. Diğer kurumlar da elinden geleni yapıyor. Hep birlikte çözmek zorundayız.
Tabii çözümsüz ya da umutsuz değiliz. Çünkü iklim değişimi üzerimizdeki çok büyük küresel bir baskı. Hem küresel boyutta hem bölgesel boyutta şu anda tüm siyasi otoriteler bunu kabul etmiş ve buna önlem almaya çalışır konumdalar. Bu iyi bir şey. En azından farkındalık artık oluştu. Fakat hala yeterli önlemler alınmış değiliz ve iklim krizi, artık iklim değişimi ya da küresel ısınma demiyoruz, iklim krizi kapımızda değil, içeri girdi ve tüm anlamda buna artık hazırlanmak durumundayız.
İklim değişimiyle ilgili hemen önlem almak çok mümkün değil. Tabii hepimiz karbon salımını azaltmamız gerekiyor ama bu global bir sorun.
Bizim artık denize sürdürülebilir bir şekilde bakmamız lazım. Karada yaptığımız her faaliyeti denize de bir etkisi olduğunu bilerek yapmamız gerekiyor. Bilimsel adımlar atmamız gerekiyor öncelikle.
Biz Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak bu yıl elektronik gemi denetleme sistemi kurduk. Mersin'de Seyhan Nehri'nden Çeşmeli Irmağı'na kadar yaklaşık 53,5 kilometrelik bir alana kameralarla donattık. Bunlar çok özel kameralar, gece görüşü olan, termal özellikleri olan kameralar. Bunlarla ilimize gelen ticari gemilerin meydana getirdiği illegal atıkların önüne geçmeye çalışıyoruz ve bununla ilgili de idari yaptırımlar uyguluyoruz ve bu bayağı da ses getirdi.
Yani çözüm var, umut da var. Ama bu çözümleri üretmek için işbirliği ve doğru stratejileri ortaya koymak gerekiyor. Doğru stratejiden kastım nedir? Bilime ve bilgiye dayanmalı. Biz bu bilimi ve bilgiyi paydaşlara şu anda sağlıyoruz. Dolayısıyla iyi tarım uygulamaları örneğin, endüstriyel faaliyetlerin doğru planlanması, denizdeki faaliyetlerin planlanması ile ortaya çözüm önerileri konabilir.
Hepimizin daha fazlasını yapabileceğine inanıyoruz. Akdeniz'in bizlere sunduğu eşsiz doğal kaynaklara sahip çıkarak sahillerimizi ve kıyılarımızı temiz tutmalı, plastik tüketimini azaltmalı, yeniden kullanarak ve geri dönüştürerek daha sürdürülebilir bir yaşam tarzı benimsemeliyiz.